Git Rex'e git Rex'e. Heh, gel şimdi babam gel. Tamam aferin benim oğluma. Gel şimdi oğlum şimdi. Gel babam gel. Köpeğini çevdin mi baba? Ne demiş benim oğlum? Ha? Nereye gidemiş oğlum? Çev babam, yekşini çev babam, çev. Çev babam, çev. <laughs> Şev babam, yekşi şev babam. Senin mi diyor babam? O senin midir? Yoksa abinin midir? Şev babam, yekşi şev babam. Şev babam, yekşini şev haydi. Alperen. Rex kimindir baba? Senin midir o? Kız ona baba. Otur de. Ne oldu baba? Heh. Ne olmuş yakşı? Ters mi durdu oğlum? Ters durdu. <laughs> Aha, düzelecek. Gel, gel şimdi gel. Dikkat et oğlum, düşersin. <laughs> Ne kadar mutlu oldu düzeldi diye. Otur de ona baba, otur de. <laughs>